Neredeyiz? Dikili'nin ünlü koylarından bir tanesi. Türkiye'nin Maldivleri, Maldiv plajları diye bilinen Pissa Koyu'ndayız. Peki Pissa Koyu'nun efsanesi ne? Turkuaz renkli suyuyla harika bir koy. Efsane şu, milattan önce 3748 yılında Pisagor inzivaya çekilmek için buraya geliyor. Tabi matematikle ilgilenen bir adam. İnzivadayken burada koyunlarını yayıyor. Arkadaki otlak ve merada. Bademli köyündeki halk ise burayı Pisagor'un koyunlarını güttüğü yer olarak isimlendiriyor. İşte Pisagor ve koyunları, Pisagor koyunları derken Pissa Koyu diye kalıyor ismi. Tabii ki efsane burada bitmiyor. Biliyorsunuz koyunlar sıcak havalarda ve etrafı çevrili kapalı yerlerde dairesel hareketler şeklinde birbirini takip ederek bir döngü yaparlar. Pisagor bu harekete dikkat ediyor. Koyunların sürekli çember şeklinde birbirini takip ettiğini görünce işte bunu düşünürken tabii ki ünlü pi sayısını da burada buluyor. O günden bugüne kadar Pisagor hem burada anılıyor hem de buranın ismi Pissa Koyu olarak kalıyor. Mutlaka gelin görün. Turkuaz renkli suyunu mutlaka deneyimleyin ve efsanesiz kalmayın.